Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Deer Simulator oynayacağız. Kanalıma abone olmayı, zil tuşuna basmayı unutmayın. Başlıyoruz. Daha yeni yükledim. Şimdi oynayacağım. Başladık. İlk önce insan gibi olarak şuna gideceğim, nasılmış? Bu neymiş? Ha, ineklermiş, tamam. Bu nasıl oynuyor? Çık. Başka oynayalım. Şöyle gidelim. Burada da polis yeri var. Şöyle bir etrafı gezelim. Şurada bir şey var, o neymiş? Bakalım. Bunu yaptık, öbürkü ne? Öbürkü de ayı, tamam. Ayı değil, köpek köpek. Buraya da köpeği koymamız lazım. Ama nerede bilmiyorum. Ne basketbol oynayan hayvanlar vardı. Onlar nerede acaba? Bir bakayım. Neredeler? Şuradalar sanırım. Bunlara bir bakayım. Aa, oradalar.
İşte buradalar. Bu inekten uçabiliyoruz. Süt fışkırıp uçuruyoruz. Bu inekle neler yapabiliriz? Aa, zebra var orada. Zebraya binek. Ha, şuraya koyacağız. Gördüm. Şurada düğmeler var. Oraya koyacağız. Ondan sonra şeyimiz açılacak. Bunları gelelim. Aha, inek gerçekten de varmış. İnek koyacağız, ondan sonra ben. İnek de bastı. Sıra bende. Ben de bunu da bastım. Aha. Geldi işte. Bu hayvanlardan oluşmuş bir robot. Tamam. Şimdi nerede o? Bineceğim. Uf. Bindik. Uf. Çok güzel. Gelir gelmez robotu açmayı başardım. Uçuyoruz da çok güzel. İnekler uçuruyor bizi. Çok güzel. O bayağı bir yükseğe gittik.
Bu da çok iyi ya. Şuraya gidelim. Şuraya gideceğiz. Buraya gideceğiz. Bakalım ne olacak. Ama oraya gitmek için de bir şeyler lazım herhalde. Bilmiyorum. Ya gidemiyormuş ki. Gidemiyoruz ya. Boşuna işaretledim onu. Neyse. Öyle uçalım biraz da. Aa, uçan şey var. Balık var. Uf, bayağı bir uçtuk. Hu hu. Ne oldu be? Ne oldu az önce? Benim robotum nereye gitti? Uçan balık yüzünden ölmüş olabiliriz. Şöyle gidelim. Şuraya gidelim hemen. Geldik. İnek gördün mü? İki tane sen varsın. <laughs> Kocaman bir inek var burada. Şu at, şuradaki at nasıl, onu göstermek istiyorum. Şurada bir at vardı arkadaşlar. Burada bir at vardı.
Orası nasıl? O nasıl oluyor? Onu bakmak istiyorum. Ha, zebra varmış hatta. Ve koala da var kocaman. Ah. Koala da var. Bakın. Bu da aynı dijital sirk gibi. Ne oldu az önce? Ne? Geldim. Zor da olsa geldim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Kanalıma abone olmayı, zil tuşuna basmayı unutmayın. Dude Wars videoları gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Like tuşuna da basmayı unutmayın. Görüşürüz.